Önce külünü bir boşaltayım ha bunun ya.
Öyle otur he.
Ondan sonra yakarız onu, değil mi?
Garson. Az bakar mısın?
Ne ola, müşteri mi geldi? Da onluğu bile sırtımıza giymeden adam sabahın köründe dikilmiş buraya. Buyur abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol. Bana ha böyle bir serpme bir kahvaltı getir.
Serpme kahvaltı.
Ha ha.
Tamam abi. Ben sana öyle bir kahvaltı vereceğim ki bak bir daha sabahın körüne geleceğim misin? Buyurun efendim, afiyet olsun.
Bu nedir ula?
Serpme kahvaltı efendim.
Serpme kahvaltı mı?
Evet efendim.
Serpme kahvaltı bu muydu?
Böyle efendim işte her tarafına serptik işte de. Başka nasıl olacak?
Bayağı da serpmişsin ha?
Elimizden geleni yaptık.
Ula dün ben öğleye doğru gelmiştim, bir serpme kahvaltı istedim. Bütün masayı donatmıştım. Bu nedir ula?
Siz dün geldiğiniz zaman nerede oturuyordunuz?
Ha orada çamın kenarında.
E, camın kenarında oturdunuz mu? Tabii masa donanır.
Niye?
E, dışarıdan gelen görsün diye.
Neyi görecek?
Yani dışarıdan gelen müşteri yani burada fazla malzeme veriyorlar diye görsün, öyle içeri girsin diye camın dibine oturduğunuz zaman masa full böyle donanır. Ama böyle duvar dibine oturduğunuz zaman işte böyle serpilir işte.
Nasıl?